Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lazanya yapacağız. Lazanyanın tarifini videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tavamızda yağımızı erittikten sonra soğanlarımızı ilave edip soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Suyunu çekip renk değiştiren soğanlarımıza salçamızı ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından kıymamızı da ekleyip baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sıcak su ekleyip kapağımızı kapatıp pişmeye bırakıyoruz. İç harcımız pişerken beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Yağımız eridikten sonra unumuzu ilave edip iyice un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unun kokusu çıkıp rengi değiştikten sonra sütümüzü, tuzumuzu ve karabiberimizi ilave edip durmadan kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Beşamel sosumuz olduğunda puding kıvamında olacaktır. Oradan olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, şimdi tepsimizi hazırlamaya geçiyoruz. Öncelikle tepsimizin altına beşamel sosumuzdan iyice yayıyoruz. Ardından lazanya yapraklarımızı tepsimize dizip tekrardan beşamel sos ile yapraklarımızı ıslatıyoruz. Ve iç harcımızdan ilave edip tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Yani lazanya yaprağı, beşamel sos ve tekrar kıyma. Bu işlemi malzemelerimiz bitene kadar tekrarlıyoruz. Beşamel sosumuzun yaprakların her yerine değdiğine emin olalım. Aksi takdirde yapraklarımız kuru kalacaktır ve pişmeyecektir. Lazanyamızın son katına sadece beşamel sosu döküp üstüne kaşar rendeliyoruz. Ardından fırınımıza veriyoruz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.